İkinci lemada birinci nüktede bir ifade var. İç dışa, dış içe bir çevrilsek Hazreti Eyüp'ten daha ziyade yaralı ve hastalıklı görüneceğiz. Niçin iç dışa, dış içe çevriliyor? Çünkü her şeyin dışından ziyade içi ehemmiyetlidir. Bu bütün mahlukatta böyledir. Dışından ziyade içi ehemmiyetlidir. Mesela ceviz, fındık, portakal, kavun, tut buralardan, kaplumbağalardan tut. Efendim, mesela insan bir araba alıyor, değil mi? Dışarıdan çok güzel gözüküyor. Bir de içini bir tamirciye gösteriyor. Ama dışarıdan çok güzel. Veya ev alıyor. Dışarıdan çok mükemmel bir ev. Fakat ne yapıyor? Bir de içine girip bir bakalım diyor. Her tarafını kolaçan ediyor. İnsan ise maddi bir varlık değildir. Ahseni takvimdir. Hulasayı mevcudattır, değil mi? Eşrefi mahlukat sıfatları var. İnsanın da dışından ziyade içi ehemmiyetlidir. Bu Risale-i Nur'da suret ve siret olarak ifade edilmiş. Mesela bunu anlatırken Kemal Mana'da Peygamberimizi üstadımız örnek verir. İşte bak diyor, hüsnü suret ve cemali siret ile mümtaz bir zatı göreceksin. Yani hem dışı hem de içi bir zat var. Mesela insanın zahiri yapmış olduğu fiiller onun siretini değiştirir. Suret anne karnına düştüğü andan itibaren değişir. Sireti ise teklif altına girdiği andan itibaren değişir. Mesela anne karnına düştü, vefat edene kadar siması değişiyor. Değil mi? Sireti de on beş yaşına, teklif yaşına girdiği andan itibaren değişiyor. İnsanın sureti yediği meyve sebzelerle, sireti ise yapmış olduğu İslamiyet'in emir ve yasaklarına uyması veya uymamasıyla değişiyor. Fiillerle değişiyor. Mesela üstadımız şöyle bir misal veriyor. İhlası kıracak esbaptan, yılandan, akrepten çekindiğiniz gibi çekinin. Yani bir kimse bilerek ihlası kırsa sureten, sireti yılan ve akrep gibi oluyor. Niçin yılan ve akrep? Orada bir tahsis var. Başka bir hayvan değil de. Çünkü yılan ve akrep insanı zehirlediği zaman onun maddi hayatı biter. Manevi noktadan da ihlası kıracak esbabı bilerek yaptığı zaman onun manevi hayatı bitiyor. Mesela dünyayı tatlı görüp, ahireti unutup bedbaht nefsin. Bilir misin neye benzersin? Deve kuşuna diyor. Yani o tarz bir kimsenin sureti öyledir, sireti ise deve kuşu gibidir. Mesela ben diyelim ki tahkik ehliyim. Araştırmayı çok seviyorum. Bir meseleyi. Değil mi? Kitapları karıştırıyorum. Bu kimsenin hali, alemi, o sireti yani, alemi misalde Efendim, e, koyun gibidir. Mesela üstadımız alimi mürşit koyun gibi olmalı diyor. Yani koyun bağlarda, bahçelerde otluyor, geliyor sütü veriyor ya. Alimi mürşit de koyun gibi olmalı. Kütüphanelerde otlayacak, kitaplarda otlayacak böyle. Ondan sonra halis bir sütü, değil mi? Halis bir ilmi takdim edecek. O yüzden içimizi dışımıza çevirsek Eyüp Aleyhisselam'dan daha hastalıklı görüneceğiz diyor. İçi dışa, dış içe çevrilmesinin nedeni insanın sureti ile sireti bir değildir. Bu ancak Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a mahsustur. İşte bunu ortadan kaldırmanın, yani suret ile sireti ortadan kaldırmanın en büyük, yani ben şahsen öyle gördüm. Çünkü hastalıklar var. Batını, kalbi, ruhi hastalıklar var. Bu hastalıklardan kurtulmanın en büyük çaresi, en müessir ilacı sahabelerdeki isar hasletidir. Nefsini başkasına tercih etmek. Tercih eden bütün hastalıklardan kurtulur. Çünkü toprak nasıl ki meyve sebzenin zemini, her şeyin zeminidir. Ha, nefis de bu tür hastalıkların zeminidir. O nefsini başkasına tercih ettiği zaman o zaman hastalıkları otomatikmen söküp atıyorsun. İhlasın dördüncü düsturu da budur. Bunu yapabilen insan dışı da içi de bir olur. İşte Üstadımız Barla yüz yirmi dörtte Hafız Ali abi ile Hüsrev abinin arasındaki bir münasebeti nazara verir. Hafız Ali abinin kalbine baktım, hakikaten dediği gibi diyor. Onun içi ve dışı birdir.